Şimdi arkadaşlar biz tyt matematiği 4 net bandında düşünebiliriz. 0-10, 10-20, 20-30, 30-40 şeklinde. Bu videoda hepsini ayrı ayrı işlemek istiyorum. Neden? Çünkü sizin zamanınız çok kıymetli ve sınava şu anda yaklaşık olarak bir 6 aylık süreç kaldı. Bu 6 aylık süreçte hangi net aralığındaki arkadaşlarımız nasıl çalışmalı bunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Videoyu izlerken bulunduğunuz net aralığı ve bir sonraki net aralığını beraber izleyin. Neden? Çünkü örnek veriyorum, sen bu videoyu izleyen kişi 10 net yapıyorsan gidip 0-10 neti izle. Neden? Çünkü 10 netin üst bandındasın. Bir de gidip 10-20 neti izle. Gelecek süreçte ne yapacaksın? Mesela 22 netsen 20-30'u izle. Çünkü 20'den 30'a çıkarken ne yapacağını öğreneceksin. Ama 30-40'ı da izle ki o net bandını geçtiğin zaman ne yapacağın kafanda birazcık şekillensin. Şimdi ilk olarak 0-10 net bandındaki arkadaşlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar matematik sizin bir düşmanınız ve siz matematiği gerçekten bilmiyorsunuz. Neden? Çünkü 0-10 net yapıyorsunuz ki keza bu videoyu izleyen sen de bunu kabul ediyor olman gerekiyor. Neden? Çünkü bir problemi çözmenin ilk basamağı orada bir problem olduğunu kabul etmektir. Sen 0-10 net yapıyorsun, eksiklerin var, bir şeyi bu zamana kadar yapmamışsın veya yanlış yapmışsın. Senin bundan sonraki süreçte yapman gereken ilk şey durumu kabul edip bir an önce aksiyon alman gerekiyor. Şimdi 0-10 netteysen senin öncelikle ne yapman gerekiyor? Matematikte bir temel atman gerekiyor. Yanlış mı düşünüyorum? Hayır. Neden? Çünkü temelin yok. Temeli nasıl atabilirsin? İlk 12 konuyu çalışarak arkadaşlar. 0-10 net bandındaki arkadaşlarımız ilk 12 konuyu adı soyadı gibi bilmek zorunda. Siz zaten ilk 12 konuyu adınız soyadınız gibi bildiğiniz zaman bu net bandından çıkıp artık 12-13'lere oynamaya başlayacaksınız. E abi ben nasıl çıkacağım bu net bandından? Söylemesi kolay falan diye yorumlarda geleceksiniz biliyorum. Sakin olun. O arkadaşlarımıza da şunu öneriyorum. Bak şimdi. Gittin bir tane konu anlatımlı hoca belirledin. Genelde bu işte biraz daha popüler olan hocalardan oluyor. Mert Hoca, Rehber Matematik, artık hangi hocayı seviyorsanız. O hocanın konu anlatımlı videosunu izledin. İstiyorsan kitabını da alabilirsin daha rahat ilerlemek için. Sonra seviyene uygun bir tane de kaynak aldın. Hocadan dinledin. Ondan sonra ne yaptın? Bak burası çok önemli. Soru çözüm videosu izledin. Ondan sonra gittin kendi kitabından, soru bankasından soru çözdün. Daha sonra konuyu bitirdin. Bir sonraki konu. Konu anlatımı, soru çözüm videosu, soru çözümü. Bu üçgeni kurdun, bitirdin. Sonraki, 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 sonraki. İlk 12 konu maksimum 3 haftada biter. Ben normalde kendi koçluk öğrencilerime 2 hafta içerisinde bitiriyorum. Ama sen belki daha yavaş ilerleyebilirsin. 3 hafta içerisinde ilk 12 konunun hepsini parçalaman gerekiyor. Şimdi ilk 12 konuyu bitirdin. Ortalama olarak 10 netlere gelmiş olman gerekiyor. Şimdiki ikinci düşmanımız ne? Problemler. Arkadaşlar senin problemlere geçmen gerekiyor. Çünkü ilk 12 konu bitti. Problemlerdesin. Problemler dediğimiz şey ne? İlk 12 konunun hikayeleştirilmiş versiyonu. Ben bu cümleyi çok fazla kez kurdum ve bu kanalda her seferinde yeni bir insan izlediği için, yeni bir arkadaşımız bizim kitlemize katıldığı için ben sürekli ama sürekli aynı şeyleri tekrarlıyormuşum gibi gelebilir. Ama ilk 12 konunun hikayeleştirilmiş versiyonu olan problemler çok çok basit. Neden basit?
Arkadaşlar ilk 12 konuda sağlam bir temel attıysan problem kısmı aslında bir tık boşuna paragraf okutturuyorlar size. Ve günün sonunda hep aynı şeye bağlandığı için konular aslında belli bir zaman sonra senin için çok çok basit olmaya başlıyor. İlk başlarda zor. Neden? Bir sürü soru tarzı var, konu anlatım tarzı var. Bunlara hakim değilsin ama soru çözdükçe çözdükçe emin ol çok çok hızlanıyorsun. Problemler kısmında size önereceğim kanal benim İlyas Güneş olur. Ben kendi sınav senemde kendisini çok fazla izliyordum ve çok fazla faydalanmıştım. Kendisine buradan teşekkür ederim. Benim hani matematiği fullememde problemler tarafında çok büyük faydası olmuştur kendisinin. Soruları patates ediyordu. Ben de onun sayesinde soruları çok fazla kez patates etmiştim. Problemlerde ekstra bir fasikül çözebilirsiniz. Hani soru bankası hariç bir tane daha fasikül çözerek problemler kısmını sağlamlaştırmanız çok çok işinize yarayacaktır. Arkadaşlar geldik ilk 12 konuyu bitirmiş, problemleri bitirmiş olan arkadaşlar. Bu arkadaşlarımız ne yapması gerekiyor? Şimdi arkadaşlar aklımdayken unutmadan geometriyi söyleyeyim. İlk 12 konuya başladığınız zaman bir yandan bu geometride üçgenlerden başlamanız gerekiyor. Hani şöyle söyleyeyim, günlük 3-4 saat mesela tyt matematik çalışıyorsan 2 saatte geometri çalış. Arkadan o böyle adım adım gelsin. Üçgenleri bitirmen gerekiyor. Çünkü üçgenleri bitirdikten sonra çok fazla rahatlayacaksın. Net anlamında da ilerlemiş olacaksın. Şimdi geldik arkadaşlar, hem üçgenleri hem ilk 12 konuyu hem de problemleri bitirmişsin. 20 net bandındasın. Ne yapman gerekiyor? Arkadaşlar artık senin yavaştan denemelere geçmen gerekiyor. Neden? Çünkü denemeler dediğimiz şey bize çok farklı soru tarzlarını gösteren mükemmel bir kitap. Yani denemeleri böyle kafanda çok ağım şağım böyle ekstra bir şeymiş gibi düşünme. Denemeler yayın evlerinin sizler için hazırlamış olduğu konu bazlı ve daha kaliteli soruları içeren birer küçük soru bankalarıymış gibi düşünebilirsin. Şimdi 20 net yapan bir adamın konu eksikleri var. Çok fazla konu eksiği var. Ve bir denemeyi çözdüğü zaman nerede yanlış yaptığını ya da nerede eksik olduğunu bilemeyebiliyor. Bunun için size ilk deneme olarak önerebileceğim cebirsel yayınlarından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu cebirsel yayınlarını ben size neden öneriyorum? Ben bununla ilgili bir shorts da çekmiştim ve oradan görüp çok fazla alan arkadaşımız oldu. Öncelikle onları tebrik ederim çünkü çok doğru bir hareket yaptılar. Bu cebirsel yayınlarının deneme 1, 2, 3, 4'ü şöyle göstereyim ben de. Tarama şeklinde gidiyor. Bu tarama şeklinde gitmek ne demek? Hani ne oluyor? Şimdi arkadaşlar bu kitabın şöyle içeriğini gösterirsek şurada konular yazıyor. Görüyorsunuz değil mi? Mesela bu ilk denemesi, birinci taraması daha kısıtlı konular, yani OBEP OK'ye kadar gelmiş. Üçgenler kısmında da açıkenar bağlantılarına kadar, bağıntılarına kadar gelmiş. Ne oluyor? Sen birinci denemeyi çözüyorsun ve diyorsun ki ha benim EBOB EKOK'ta bir sıkıntım varmış. Ne yapmam lazım? İkinci denemeyi çözmeden önce döndün EBOB EKOK'u bitirdin. Ya da üçgende 10 tane soru var ama konu kısıtlaması olduğu için konu bazında daha fazla soru oluyor. Sen sıkıntı yaşadın. Neyde sıkıntı yaşadın? Açı kenar bağıntılarında sıkıntı yaşadın. Sen ikinci denemeyi çözmeden önce açı kenar bağıntılarını halledebilirsin. Tamam, birinci denemedeki yanlışlarını analiz ettin. Geçtin ikinci denemeye. İkinci denemenin konularını şöyle bir size açıyorum. Pardon.
Şimdi neredeyiz? OBEB falan filan. Heh, bak basit eşitsizliğe kadar gelmiş. Gördün mü? Üçgende de dik üçgen, özel üçgen, ikizkenar, eşkenar ve açıortay, kenarortayı falan eklemiş ikinci denemesinde. E ne oldu? Sen ikinci denemede de gittin bu konuları çözmüş oldun ekstradan. Hani adım adım sıfırdan 100'e doğru senin konu sayın artıyor ve çözdüğün denemede daha fazla konuyu görmeye başlıyorsun. Birinci denemede şu kadarcık bir yere bakıyordun. İkinci denemede şu kadar. Üçüncü denemede şu kadar. Dört bu kadar. Beşinci denemeden sonra normal piyasadaki gördüğünüz denemeler gibi bütün konuları içermeye başlıyor. Ya bu sizin için bence ilk deneme için çok ideal. Reklam mı diye soracak olan arkadaşlar olacak. Hayır arkadaşlar, bu bir reklam değil, bu bir tavsiye. Neden? Çünkü ben bu yayını gördüm. Kendi kuzenime de önerdim. Cebirsel yayınlarını çözdüğünüz zaman ilk deneme olarak konu eksiklerinizi de görüp adım adım ilerleyeceksiniz. Şimdi cebirseli çözdün, tamam. Sen belli bir net bandını geçmiştin. Cebirseli de çözdün. Artık ne oldu? 25'li netlere geldin. Neden? Çünkü bu kitapla eksiklerini kapattın. Onu da gittin soru bankasından çözdün, hallettin. Ne yapacağım? Şimdi daha zor üst seviye bir soru bankası alıp daha zor denemelere geçip hem soru bankası hem deneme, bu ikisini kombinleyip adım adım daha iyi olmak zorundasın. Şimdi geldik 30'lu netlere arkadaşlar. Bu net bandı benim çok sevdiğim bir net bandı. Neden? Çünkü artık işin eğlenceli kısmına ulaşmışsın. Belli bir seviyeyi geçmişsin. 25'e 5 falan seviyesinde takılıyorsundur genel olarak diye tahmin ediyorum. Bu net bandındaki arkadaşlarımızın haftada 5 gün tyt matematik denemesini çözmesini istiyorum. Neden haftada 5? Arkadaşlar çünkü hafta içi 5 gün, bir de hafta sonu tyt denemesi çözseniz 6 ediyor. Bir günü de off geçirirsiniz, yani off day yaparsınız. Böylelikle hem sıkılmazsınız hem eğlenceli olur. Peki tyt matematik denemelerini ne zaman çözmeniz gerekiyor? Özellikle bu net bandındaki arkadaşlar için konuşuyorum. Bu 25-35 net bandı gibi düşünebilirsin bunu söylediğim arkadaşları. Arkadaşlar denemeleri gece çözmeniz sizin için çok çok önemli. Neden? Çünkü yorgunken deneme çözmeyi öğrenmeniz gerekiyor. ösym gerçek sınavda sen Türkçeyi çözdün, biraz dinlen, işte sonra fene başlarsın. Of iyice yorulduysan bir 2 saat ara verelim, matematiği sonra çöz gibi bir muamele çekmiyor bize. Ne yapıyor? Oturuyorsun 3 saatte hepsini parçalayıp geçiyorsun. Yoruluyorsun, matematikteki performansın da azalıyor. Senin bu performansa karşı kondisyon kazanman için senin düzenli olarak gidip geceleri tyt matematik denemesi çözmen gerekiyor. Neden geceleri? Çünkü geceleri yorgun olursun. Ya da böyle çok yorgun olduğun zaman dilimlerinde de çözebilirsin. Hani daha önce çok popüler olan bir tane videomda bir kesit vardı. Orada ne diyordum? Bazı arkadaşlarımız hatırlıyordur. Eğer sen sadece tyt matematik denemesi çözüyorsan matematik sorusu çözüyorsundur. Eğer sen yorgunken matematik denemesi çözüyorsan sınav provası yapıyorsundur.
Bu lafı tekrarlamış olayım. Bu laf çok çok önemli bir laf. Kıymeti bazı arkadaşlarca hala anlaşılmamış bir laf. Arkadaşlar, yorgunken soru çözmeniz matematikte özellikle çok çok önemli oluyor. Ve dikkat hatalarına karşı da bağışıklık kazanmış oluyorsunuz. Bunları da unutmayın. Videoyu kapatmadan önce arkadaşlar size tekrardan bu videonun da çekiliş yaptığımı ve kitap işler indirim kodumu hatırlatmak istiyorum. Çekiliş katılım şartları zaten ekranda yazmıştır. Ayrıyetten kitap işlerde Metehan 5 koduyla bütün kitaplarda ekstra indirim kazanabilirsiniz. Bu videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.